Dersten yeni çıkmış bir fizik öğrencisi olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Eve doğru yürürken birden aklınıza televizyonda galaksi savaşlarının gösterileceği geliyor. Haliyle her fizik öğrencisinin yapacağını yapıp koşmaya başlıyorsunuz. Yani Yıldız Savaşları olarak bildiğimiz filmi düşünün. Yani Star Wars aslında, onu düşünelim. Onun müziği aklınıza geliyor. Na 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 na, eve başlıyorsunuz koşmaya. altı metre bölü saniye, yani saniyede altı metre koşuyorsunuz demek. Uzun zamandır koşmadığınızdan ötürü bir süre sonra yavaşlıyorsunuz ve iki metre bölü saniyeye düşüyor hızınız. Yani saniyede iki metre düşüyorsunuz. Eve yaklaşınca kendi kendinize Luke Skywalker olsaydı asla pes etmezdi, ben de etmeyeceğim diyerek sekiz metre bölü saniye ile koşmaya başlıyorsunuz. Ve eve tam zamanında jenerik müziği çalarken yetişiyorsunuz. Na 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 na. İşte buradaki değerler anlık sürattir. Anlık sürat bir nesnenin zamanın belli bir noktasındaki sürati demektir. Eğer işin içine yönü de katarsak anlık hızı elde ederiz. Başka bir deyişle sağa doğru sekiz metre bölü saniye sizin o belli noktadaki anlık hızınızdır. Anlık hız ortalama hızdan farklıdır. Eğer okulunuz evden bin metre uzaktaysa ve siz bu mesafeyi iki yüz saniyede kat ediyorsanız eğer ortalama hızınız beş metre bölü saniyedir. Bu belli noktalardaki anlık hızın, yani anlık hızınızın buna eşit olacağı anlamına gelmez. Yani ille de her metreyi beş saniye ile koşmuşsunuz anlamına gelmez. Başka bir örnekle anlatacak olursak, diyelim jogging yapıyorsunuz. Yani nedir jogging? Ağır tempoda günlük koşu anlamına gelir değil mi arkadaşlar? Böyle koşuyorsunuz ve altmış metreyi on beş saniyede kat ediyorsunuz. Bu süre zarfında yavaşlayacak, hızlanacak, yani hızınızı sürekli değiştireceksiniz. Fakat bunların hiçbir önemi yok ortalama hız için. Çünkü ortalama hızınız her halükarda sağa doğru dört metre bölü saniye olacak. Ya da isteğe göre artı dört metre bölü saniye olarak da yazabilirsiniz. Bu noktada eğer belli bir noktadaki anlık hızınızı merak ediyorsanız, o zaman o noktayı merkeze koymak kaydıyla etrafındaki daha kısa bir mesafeye, daha kısa bir zaman aralığında bakmanız gerek. Böylece anlık hızınıza dair kusursuz olmasa bile daha doğru bir değer elde edebilirsiniz. Şayet bundan daha da doğru bir değere ulaşmak istiyorsanız, o zaman noktanız etrafında daha da kısa bir mesafeye, daha da kısa bir zaman aralığında bakmalısınız. Ama burada şöyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Eğer belli bir noktadaki anlık hızınızı kesin ve hatasız olarak bilmek istiyorsanız, o zaman sonsuz küçüklükteki bir mesafeye, sonsuz küçüklükteki bir zaman aralığında bakmanız icap eder ki bu da en basit haliyle sıfır bölü sıfır, yani tanımsız demektir.
Bu sonuca insanlar uzun süre anlam veremediler. Bir nesnenin belli bir andaki hareketini tanımlamaya o kadar uzun süre imkansız gözüyle bakıldı ki, Antik Yunanlar işi hareketin kendinin bir anlamı olup olmadığı, hatta hareketin bir illüzyondan ibaret olup olmadığını sorgulamaya kadar götürdü. Sonunda Sir Isaac Newton bu tip sorulara yanıt bulabileceğimiz tamamıyla yeni bir hesap yöntemi geliştirdi. Newton'un icat ettiği yönteme bugün kalkülüs diyoruz. Dolayısıyla siz çıkıp bir fizikçiye anlık hız denklemini sorarsanız, muhtemelen size içinde kalkülüs bulunan bir denklem söyleyecektir. Henüz kalkülüs almamış olabilirsiniz, hiç sorun değil. Çünkü size kalkülüs gerektirmeyen ve anlık hız hesabı yapabileceğiniz birkaç yöntem göstereceğim. İlk yöntem çok basit ve biraz bariz. Eğer bir nesnenin hızı hiç değişmiyorsa ortalama hız denklemi size herhangi bir noktadaki anlık hızla aynı değeri verecektir. Eğer nesnenin hızı değişiyorsa, bu sefer anlık hızı hesaplamak için konum zaman grafiği üzerinde nesnenin hareketine bakabilirsiniz. Bu konum zaman grafiği üzerindeki belli bir noktadaki eğim, o noktadaki anlık hıza eşittir. Çünkü eğim size konum değişiminin zaman değişimine göre anlık oranını verir. Anlık hızı bulmanın üçüncü yolu da ivmenin sabit olduğu özel durum. Eğer bir nesnenin ivmesi sabitse, nesnenin herhangi bir zamandaki anlık hızını kinematik denklemleri kullanarak kolayca bulabilirsiniz.